Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bugünkü konumuz varyans dediğimiz bir yapı arkadaşlar. Bir önceki videoda standart sapmanın ne olduğunu sizlere anlatmaya çalışmıştım. Bugünkü konumuz ise yine standart sapmayla çok yakın bir ilişkide olan varyans dediğimiz bir yapı. Şimdi teorik olarak baktığımızda varyans ve standart sapma e, yapıları aslında ikisi de aynı amaç için kullanılan yapılardır. Yani standart sapma bir dağılımın ortalama etrafını ne kadarlık bir sapmayla dağıldığını bize söyleyen bir yapıdır. Varyans da yine aynı şekilde kullanılır arkadaşlar. Ancak aralarında küçük bir birimsel olarak bir fark mevcut. O şu anda bizim için çok önemli değil. İlerleyen süreçlerde yeri geldiğinde standart sapmayı, yeri geldiğinde varyansı kullanacağız. Zaten formül olarak baktığımızda birbirlerine çok yakın. Hatta standart sapma formülünü hatırlarsanız arkadaşlar şuradaki örneklem için devam edelim. Şurası popülasyon için, şurası örneklem için. Bunların karekökünü aldığımızda standart sapma değerlerini buluyorduk. Yani aslında varyans dediğimiz yapı standart sapmanın karesidir. Standart sapma da varyansın kareköküdür. Formül olarak bu şekilde bilin. Ee, bu arada şunu söyleyeyim. Bir önceki videoda herhalde e, örnekte de büyük n, e, büyük n diyorum, küçük n kullanılmış ama eksi bir e, herhalde popülasyonda da mı eksi bir yapılmış? Öyle bir şey hatırladım. E, doğru olan şu arkadaşlar. Eğer popülasyonsa n'e bölünür, örneklemse n eksi bire bölünür. E, muhtemelen yanlıştı. E, bir önceki videoda standart sapmadaki formül. Yapı tamamen aynı. Burayı bilin. Ee, sadece örneklem için yapıyorsak n eksi bire böleriz. Popülasyon için n'e böleriz arkadaşlar. Bunu aslında serbestlik derecesi dediğimiz bir e, tanıma e, tekabül ediyor. Onu da daha sonra, şimdi kafa karıştırmaya gerek yok. Burada bilmeniz gereken nokta şu. Standart sapma ne işe yarıyorsa varyans da aynı işe yarıyor. Yani e, ortalamadan ne kadarlık bir sapmayla biz e, dağılımları görebiliyoruz. Bunu bulabilmek için kullandığımız iki yapı arkadaşlar. Yeri geldiği zaman standart sapma, yeri geldiği zamansa varyans değerlerini hesaplayıp hesaba dahil etmeye çalışacağız. Dediğim gibi formül olarak baktığımızda zaten bakın sigma'ydı standart sapma popülasyonunda. Burada sigma kare, yani karesi alınıyor standart sapmanın. Burada da e, standart sapmada küçük s'ydi. Burada da s kare. Yani bu da yine standart sapmanın karesi şeklinde varyansı hesaplayabiliyoruz arkadaşlar. Çok basit bir örnekle şuraya hemen bir rastgele arada ondan elliye kadar değerler verelim.
Formül <clears throat> nasıl bulunuyor onu söyleyeceğim. Şu standart sapmayı arkadaşlar hatırlarsanız standart sapma S'den buradan bir standart sapma hesaplayalım. on üç nokta dokuz yüz altmış yedi. Şimdi bunun karesiydi varyans. O zaman bunun karesini alırsam varyansın yüz doksan beş nokta sıfır dokuz sıfır beş çıkması gerekiyor. Bunu direkt olarak <clears throat> Excel üzerinden fonksiyonla da bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine var yazdığınızda var nokta p popülasyon varyansını hesaplar. Burada yazdığı gibi. Var nokta s ise örneğe dayanarak varyansı hesaplamaya çalışır. Aradaki tek fark popülasyonda n'e bölünür, örnekte n eksi bire bölünür. Bu n eksi bir yapısı serbestlik derecesi dediğimiz bir yapı arkadaşlar. Onu da daha sonra konu geldiği zaman anlatmaya çalışacağım. Varyansı hesaplayalım. Bakalım yine karesi olarak direkt çıkıyor mu? Bastığım zaman yüz doksan beş nokta sıfır dokuz sıfır beş şeklinde varyansı hesaplayabiliyoruz. Standart sapma hakkında ne anlattıysam, yani risk ölçüsü, volatilite vesaire, varyansta da aynı yorumları yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yeri geldiği zaman standart sapma, yeri geldiği zaman ise varyans hesaplaması kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi burada sizlere göstermek istediğim bir konu daha var. Yine standart sapma ya da varyans fark etmez, standart sapma üzerinden gidelim. Şimdi şu formülü e, internette de bulabilirsiniz zaten. Excel'de de nasıl hesaplandığını öğrendik. E, hem standart sapmanın hem e, varyansın. Dikkat etmeniz gereken nokta popülasyon için gözlem sayısına, örneklem içinse gözlem eksi bir sayısına bölünüyor arkadaşlar. Şimdi burayı bir silelim. Şurayı da komple bir temizleyelim. Şimdi size başka bir şey göstermek istiyorum bunlarla ilgili. Ee, şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan veriye gelelim. Veri çözümlemeden rastgele sayılar üretelim. Size göstermek istediğim yapıyı da burada görmüş olursunuz. Şimdi bir tane değişken e, versin. Rastgele sayı adetinde de mesela beş bin değeri olsun. Bir normal dağılım istiyorum. Şimdi ortalaması sıfır, standart sapması bir olan bir beş bin tane sayı bana üretecek. Çıkış aralığı şuraya getirsin. beş bin tane sayıyı buraya oluştursun. Burada dikkat edin, standart sapması şu anda bir. Yani oluşturulacak sayının standart sapması bir. Sonra geldim. Geldim tekrar bir rastgele sayı üretiyorum. Çıkış aralığı bu sefer şuradaki B iki alanına yine beş bin tane sayı üretecek. Burada örneğin standart sapmayı yedi yaptım. beş bin tane sayıyı buraya üretsin. Geldim tekrar rastgele sayı üretiyorum.
C'yi üretsin. Standart sapmayı bu sefer on beş yapıyorum. Dikkat ederseniz her ürettiğim sayıda standart sapmayı biraz yükseltiyorum ki bunları dağılım üzerinde bir görelim. Farkları nedir? Yani standart sapma yükseldiğinde hani biz ne dedik? E, dağılım ortalamadan daha böyle uzaklarda olması gerekiyor. Bakalım onu görebileceğiz mi? Onu sizlere anlatmaya çalışacağım. Geldim D'ye tıkladım. Burada da standart sapmayı otuza çıkarttım arkadaşlar. Şimdi tamama bastım. Elimde beş biner taneden oluşan dört tane değişken var. Şimdi her bir değişken için bir histogram çizdirelim. Veri çözümleme diyorum. Histogram dedim. İlk giriş aralığım birincisi. Birincisi neydi? Standart sapması bir olan. Yani standart olan, bir olan standart demek. Yeni sayfa değil de nereye oluştursun? Şuraya oluştursun. İlkini buraya bir oluştursun. Şimdi geldim şöyle. Bu benim için birinci oluşturulan değer arkadaşlar. İsterseniz şöyle de bir kalemle çizelim. Standart sapması bir olan değeri şöyle getirelim. Tamam. Şimdi ikincisi için yine aynı histogramı çizdireceğim. Sonuçta ikincisinin standart sapması birincisinden büyüktü. Tekrar geldim, veri çözümleme dedim. Histogram değerim hangisi? B iki olacak. Çıkış aralığını nereye versin? Şuraya versin. H'a versin. Bunu da oluştursun. Bu da standart sapmasının şöyle biraz daha büyük olan kısmı. Bunu da şöyle çizelim. Şöyle gelsin. Üçüncüyü hemen çizdiriyorum. Geldim, histogram dedim. Üçüncü değerim hangisiydi? Buydu. Bunu da gelsin şu J'ye çizsin. Bu da üçüncü değerimiz arkadaşlar. Şöyle gelelim. Şunu da şöyle bir değer çizelim. Ve sonuncusu, o da en yüksek galiba otuz demiştik standart sapmasına da onun. Şuradan veri çözümleme histogram. Seçemedik mi? Bir saniye. Niye seçemedik? Şöyle seçelim. Normalde Ctrl Shift Ok tuşuyla inmesi lazımdı ama inmedi. Neden dolayı inmedi bilmiyorum. Şöyle zaten beş bin tane olduğu için alalım şunların tamamını. Çıkış aralığında bunu da L'ye atalım. Gelsin bize dördüncüyü de oluştursun şöyle.
Hatta şöyle büyüklüklerini birbirine yakın yapıyorum ki birlikte görelim diye. Şunu bir sil. Şimdi dört tane yaptık. Şöyle. Bu da şöyle. Şimdi bunlar neydi arkadaşlar? Zaten bizim dağılımlarımız. En küçük standart sapma, bir sonraki bir büyüttük, bir daha büyüttük. En son otuzluk standart sapma değerine getirdik. Şimdi yapılara dikkat ederseniz arkadaşlar, e, standart sapmanın anlamı neydi? Ortalamadan uzaklaşan bir yapı olduğunu biliyoruz. Yani standart sapma arttıkça ortalamadan daha fazla uzağa değerlerin dağıldığını biliyoruz. Şimdi bunlar dağılım grafiği ise en yüksek standart sapmaya bakın. En yüksek standart sapmadaki değerin ortalaması neresi? Şuradaki nokta. Yani şuradan çizmiş olduğum, yani eğer standart sapma yüksekse değerler biraz daha böyle nereye gelecek? Ee, sağa ve sola doğru farklı bir şekilde uzayacak. Aslında anlatmak istediğim o. Yani tekrar isterseniz şöyle göstereyim. Şurayı sileyim. Standart sapmada ortalama neresi? Mesela şurası diyelim. Ortalamadan uzak değerler biraz daha buraya. Yani ne kadar uzarsa aslında şuradaki alan biraz daha açılacak. Doğru mu? Standart sapması yüksek olduğu için değer ortalamaya o kadar uzak olacak. Şuradaki düşünün. Ne kadar uzak değer varsa ortalamaya buradaki alanın biraz daha açılacağını biz biliyoruz. Otomatikman minimum ve maksimum değerden bu şekilde bir alan çizmeye çalıştığımızda standart sapmanın yüksek olduğu değerlerde yayılımın ne kadar genişlediğini görüyoruz arkadaşlar. Bu bir önceki tıkı. Önemli olan şurası. Bakın burada da e, yine değerler tabii ki buraya doğru gitmiş ama hatta şuradan örnek verelim. Bu normalde verilerin binliklerini ben ayırmadığım için normalde buralarda da değerler mevcut. En küçük hangisiydi standart sapma? Burası. En küçük standart sapma burası olduğu için arkadaşlar aslında bu en dik dediğimiz bir dağılım yapısına doğru gider. Yani aslında standart sapma çoğaldıkça, yükseldikçe şuradaki alan yayılımı genişleyecektir. Daha sonra buradaki e, küçük oldukça da standart sapma hepsi ortalamaya biraz daha yakın değerler olacağı için sapma değeri küçük olduğu için bu şekilde biraz daha böyle dar olması gerekiyor arkadaşlar. Standart sapmanın dağılım grafiği üzerinde de bu şekilde tespit edebilirsiniz. Yani böyle karşılaştırma yapabilirken.
Hatta bunu isterseniz internetten de örneklerle sizlere göstermeye çalışayım. Wikipedia'dan bir normal dağılım olarak arattırdığınızda arkadaşlar karşınıza normal dağılımla ilgili bilgiler devreye girecektir. Burada olasılık yoğunluk fonksiyonu ile ilgili bir grafik bizlere sunuyor. Şimdi burada bakın açık maviden koyu, koyu mavi, yeşil ve kırmızı şeklinde değerler mevcut. Buradaki değerlere baktığınız zaman sigma karelerden bahsediyor. Yani standart sapma değil de varyanstan bahsediyor. Yine aynı mantık. Biraz önce sizlere anlattım. Bakın burada <clears throat> kırmızı değerimiz ne? sıfır nokta iki. Bu değer buradaki varyanslar içerisindeki en düşük varyansa sahip. Bu da demek oluyor ki ortalamayı sıfır olarak varsaydığımızda arkadaşlar, yani sıfır noktası bizim için dağılımın o ortalaması olduğunda varyansı küçük olan, yani standart sapması küçük olan değerin bizim burada biraz daha böyle dik bir şekilde olduğunu söylemiştik. Tam burada yapamadım. O yüzden örneğini vermek istedim. Yani e, dağılımların farklarını net bir şekilde göstermek istedim. Ortalama buraysa, veriler ortalamadan çok uzaklaşmadan dağıldıysa standart sapması ve varyansı düşüktür. Doğru mu? İşte bu noktada da bakın bu kırmızı değer normal dağılım için bu kırmızı değer yapısı standart sapması, yani varyansı en düşük olan dağılım yapısını bizlere gösteriyor. Bir sonraki hangisi mesela yeşil renk arkadaşlar. Burada da bir olarak ortaya çıkmış. Ortalama yine sıfır, e, varyansı bir. Ne dedik burada? Varyans standart sapma veya varyans yükseldikçe yayılım. Bakın verilerin dağılım yayılımı böyle sağa ve sola doğru biraz daha genişliyor. Yani aslında dağılım grafiği de genişliyor, yayılıyor böyle etrafa doğru. Burada da bakın yeşil renkli gördüğünüz değer kırmızı renkli varyansı en küçük olan değerden yine böyle biraz daha diklemesine değil ancak yayılma anlamında bakın biraz daha yayılması var. Bunu dikkat edin burada. En yüksek olan yapıda beş varyanslı hesaplanmış. Yine ortalaması mü sıfır. Yine sıfır değerine baktığınızda mavi ise bu ikisinden de daha da yayılmacı bir politika izlemiş, dikkat ederseniz. Yani aslında anlatmak istediğim şu. Varyans ve standart sapma dediğim konu ortalamadan ne kadar uzaklıkta verilerin dağıldığını bize söyler. Biz eğer bir grafik üzerinde, dağılım grafiği üzerinde verileri görebiliyorsak bu şekilde aşağı yukarı standart sapmaları hakkında en azından kıyaslama anlamında bunu ortaya çıkartabiliyoruz. Dik olan yapı her zaman verilerin ortalamaya daha yakın dağıldığını gösterir. Bu da standart sapmanın düşük olduğunu bizlere gösterir arkadaşlar. Standart bir normal dağılımda e, ortalamalar sıfır, Standart sapması bir kabul edilir. Aslında şuradaki yeşil değer, mü'sü sıfır, sigma karesi bir olan değer standart normal dağılım değeri dediğimiz bir yapı arkadaşlar. Diğerleri ise yine normal dağılım ama normal dağılımın böyle farklı konuları var. Mesela bunlar nedir? E, hatta şöyle örnek vereyim. Mesela hisselerle ilgili fiyatların getirilerini hesaplayın. Bir de e, mesela Bitcoin'in getirilerini hesaplayın. Getiriler genellikle normal dağılıma yakınsar. Yani normal dağılıma doğru yakınsar verilerin e, yapısı gereği. Fiyatların kendisi değil, dikkat edin, e, getirileri arkadaşlar. Getiri nasıl hesaplanır diye de internetten araştırabilirsiniz. Bunlarla ilgili bir dağılım grafiği oluşturduğunuzda hisselerle Bitcoin arasındaki farkı bir görün. Muhtemelen e, sapmaları arasındaki farkı gördüğünüz zaman ne demek istediğimi daha net bir şekilde anlamaya çalışacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Böyle kendinize farklı farklı verilerle kıyaslama yapın. Yani e, size zaten mesela Excel üzerinde ortalama ve standart sapmalarının verilip de nasıl değerlerin, rastsal değerlerin oluşturulduğunu gösterdim. Yine aynı mantıkla buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. İşte dağılımlar da bu şekilde. İstatistikte birçok dağılım mevcut. Bu sadece normal dağılım üzerinden örnek vermeye çalışıyorum. Binom dağılımı var, Bernoulli dağılımı var, Poisson dağılımı var, bir sürü dağılım var ve her bir dağılımında kullanılabilir alanları var arkadaşlar. Örneğin bir havaalanında uçakların kalkış ve iniş e, süreleri üzerinden bir analiz yapmak istiyorsanız burada Poisson dağılımını kullanmak durumundasınız. Bunlar tabii ki ilerleyen süreçlerde öğrenebileceğimiz yapılar. Bizim şu anda temelini yavaştan oturtmaya çalıştığımız yapıları sizlere anlatmaya çalışıyorum. E, şuradaki açık mavi ise arkadaşlar bu biraz daha bakın ortalama sola kaymış. Çünkü ortalamayı eksi iki vermiş. O yüzden tam buradaki değer eksi iki olarak dönüyor. Pardon, yanlış bastık. Eksi iki olarak yine sola doğru kaymış bir şekilde duruyor arkadaşlar. Standart sapma ve varyans yapısı bu şekilde. Temel mantığı bu şekilde. Yavaş yavaş ilerlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın efendim.